Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Gmail uygulamasından atılıyorsanız, herhangi bir şekilde mail uygulamasını kullanamıyorsanız bunu nasıl çözebiliriz, bunu göstereceğim. İlk olarak burada yukarıdan Wi-Fi kısmından internet bağlantımızı kontrol edeceğiz. Herhangi bir bağlantı hatası alıyor muyuz? Aktif bir internet bağlantımız var mı? Daha sonra aşağı indiğimizde cihaz hakkındadan da burada saklama alanında da telefonumuzda boş yer var mı? Veya doluysa da uygulamanın çalışmasını engelliyor mu? Eğer doluysa sizler burada yer açarak uygulamanın çalışmasını da engellemesini de burada kaldırabilirsiniz. Daha sonra burada uygulamalara gelip uygulamalardan da Gmail uygulamasını burada sizlerle beraber bulacağız. Gmail'i seçtikten sonra saklamaları kullanımına gelip ön belleği temizle diyeceğim ve yukarıdan verileri temizleme kısmına tıkladığımda uygulama verileri silinsin mi, dosyalar ve ayarlar da dahil olmak üzere bu uygulamanın verileri bu cihazdan kalıcı olarak silinecektir diyor. Burada sizlerle beraber sil diyeceğiz. Sizler dilerseniz silebilirsiniz. Sildikten sonra tekrardan mail adresinize giriş yapıp herhangi bir hata almadan kullanmaya başlayabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.